Evet merhaba, bugün Darkest Dungeon oynayacağız. Darkest Dungeon tek videoluk oyunlar serisinin 4. oyunu. Belki serisini yaparım ama sanmıyorum. Başlayalım. Oyunun mantığı.
Serpent-like suggestion through the corrupted countryside,
Bu arada anlatıcının sesini yüksek tutacağım. Çünkü hoşuma gidiyor sesi.
leading only, I fear, to ever more tenebrous places.
Lan ESC'ye basacağım diye geçtim ya. Neyse. Bekçi kaybolduğu ve posta arabası da parçalandığı için Hamlet'a yürüyerek gitmek zorundasın. Aynen. Bu da özet geçiyormuş zaten. 30 iyidir. Kaydet. Oyun bu abi. WASD ile oynuyor. Yok, AD ile oynuyor ve gördüğünüz gibi altta skill'ler var. Şurada yemeğimiz var. Her şeyi göstereceğim. Şuraya ilerleyelim.
Have run up these lanes. Keep to the side path. The hamlet is just ahead.
Hamlet hemen ileride. Aa, bir anda tık.
Ambush. Send these vermin a message.
Haydut çıktı. Pusu.
The rightful owner has returned, and their kind is no longer welcome.
Düşmanı öldür. Sıra tabanlı bir oyun. Nasıl olduğunu göstereceğim. Mesela ilk ben vuruyorum. Sonra bu arkadaş vuruyor. Bu arkadaş vuruyor. Sonra beni paladin vuruyor. Şu öndeki. Paladin mi artık şövalye diyelim. Bu da skill'leriniz var işte. Türkçe ama biraz garip olmuş. İngilizcesinde daha rahat okuyordum. Aynen. Tur başı 2 hasar. Bıçaklama. Tık. Animasyonlar güzel. Yani çizimler güzel. Animasyon yok da.
Decimated.
Gördüğünüz gibi bu kadar. Şunu buldum. İstiyorsan al, istiyorsan alma ama alacağım. Burada bir şey var. O 500 gold bulduk.
Checked. There is much to be found in forgotten places.
Hop. Aynen, bu da final boss. Her dungeon'ın, oyun dungeon dungeon ilerliyor bu arada.
General may hear of your arrival.
Ve her dungeon'ın sonu var. Bir sandık var ve büyük bir boss var. Şimdi misket atışıyla şu arkadaki adamı öldürsek iyi olur. Aynen, hasarını azalttık galiba. Güzel. Oyunu bilmiyorum bu arada. Bu oyun öbür oyunlar gibi çok bildiğim bir oyun değil. Ne yapsak? Sersemletici darbe. Sıra kimde? Bu. Aa, ıskaladık mesela. Sersemletseydik bu tur vuramayacaktı. O da ıskaladı. Tabanca atışı yapalım. Ölür belki. Ölmedi.
Bu hafta sonu bu arada video olmayacak. Yani belli değil. Ama büyük ihtimal olmaz. Pazartesi ise videolara devam edeceğiz. En çok hasar vuran buymuş. Vuralım. Şimdi misket atışı yapalım.
Press this advantage. Give them no quarter.
İşte bu da bilgiler veriyor. Bilgileri okumayacağım. Anlatayım. Birini öldürdüğünüz zaman cesedi burada durur. Ve öyle o da sadece gözükür. Yani bu şu anlık bize bir şey ifade etmiyor ama sonradan sıkıntı çıkarıyor. Mesela ceset eğer önde olursa yakın dövüşçü arkadaş şu şövalye cesede vuramıyor. Ve bu da kötü bir şey. Yani vuramadığı için tur geçmiş oluyor otomatik. Sana bir sersemletme atmama gerek var mı? Yok. Iskaladık. Oo! Kritik vurdu. Bu adam ölecek. Abi 5 vurmamız lazım. Vurduk.
Monstrous size has no intrinsic merit, unless inordinate exaggeration be considered a virtue.
Az kalsın gidiyorduk. Az kalsın harbi gidiyorduk. Hepsini alalım. Görevi tamamladık. Kasabaya geri dön, maceraya devam et. Maceraya devam edeceğim. Çünkü burada bir sandık var. Önce bir yok sayacağım çünkü tuzak olabilir ve tuzağı bu şövalyeyle açarsak ölür. O yüzden eşkıya ile açalım. Aynen. Gördüğünüz gibi tuzakmış. Ve hasar yiyoruz. Şöyle görevi tamamlayalım. Oyunun olayı bu. İşte bu yadigarları falan göstereceğim. Bu da toplanan hazine, param falan filan. Ya basit gibi görünüyor oyun aslında ama stres diye bir seviye var. Oyunu zor tutan şey o. Stres. Kahramanlarınız, bu arada kayıtta mıyız?
Welcome home, such as it is.
Kayıttayız.
This hamlet, these corrupted lands, they are yours now.
Kahramanlarınız böyle büyük hasar yediği zaman krize girer. Işık, dungeon'ın içinde, zindanın içinde ışık olmadığı zaman strese girer. Ve sıkıntı olur.
Now that the road is clear.
Burası şehir. Posta arabasına yeni kahramanlar alıyoruz. Rahibe ve doktor.
A sister of battle, pious.
Bu ne? Yakılmamış meşaleyi aldık. Güzel. Space'e geçebiliyor muyuz? İlla mouse'a mı tıklayacağız? Tamamdır. Hop! Hemen abi. İki tane iskelet. İskeletler şaşırdı.
Bu ne? Sen niye öbürlerini atamıyoruz? Tercih edilen pozisyon 2'ymiş bu arada bununki. Bununki kaç? Hepsi. Peki. Sersemlettik sadece. İşe yaradı mı? Hayır. Anlayabiliyorum. Tık. Wow, şimşek çaktı. Animasyon değişmiş. Sanki eskiden sopayla vuruyordu. Arkadakine vuracağım. Ulan tek yese. Şimdi ekstra hasar yiyeceğiz. Ne oldu? Güçlendirdi kendisini. Bu doktoru öne almamız lazım bir an önce. Ve tek mermide ikisini öldürdük.
Continue the onslaught. Destroy.
1200 altın. Bunu da aç. Büst. Güzel. Şimdi veba bombası. Abi siz ikiniz bir yerdeysenize. Oo, çok stres verdi. Bunu öldürmemiz lazım. İlk bunu öldürmemiz lazım. Stres veriyor. Stres can gitsin, sorun yok. Can geçici ama stres geçmiyor işte, sıkıntı. Stres geçiyor da zor geçiyor ya. Şunu mecbur böyle vuracağız. Al işte. 50 stres oldu, çok sıkıntı. Bir canı kaldı. Veba bombası at oğlum. Bom.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
Siz. Tak. En yanlış adama vurdu, güzel.
Another one falls.
Şövalye de bayağı güçlü ya. Hani
Success so clearly in view. Or is it merely
başarılı ilk bakışta bu görülüyor. Yoksa bu yalnızca ışığın gözle oynadığı bir oyun mu? Nereye gidelim diyor. Aşağıdan gidelim. Burada tuzak falan olabilir. Yerlere iyi bakın ilerlerken. Bir altın alacağım.
finding the stuff is only the first test. Now it must be carried home.
Bir şeyler bulmak ilk imtihan. Onu eve götürmen lazım. Götürürüz ya. Aha. Arkadaki çok vuruyor. Şöyle bir misket atışı desek. Tüh.
Sersemletme %100 temel. Tur başı 4 tur boyunca tur başı 3 hasar. At bakayım. Doğru, bunlar iskelet abi. İskeleti nasıl zehirleyeceğiz? Şimdi aklıma geldi. Şimdi size bir şey yapalım. Mezar saldırısı. Engelledik. Güzel, hasar yemiyoruz. Ne yapalım? Sen de en öndekini öldür.
Surges as the enemy crumbles.
Bam.
Press this advantage.
Güzel.
Give them no quarter.
Abi birini öldürdüğü için şey oldu. Stres seviyemiz azaldı.
This expedition at least promises success.
Alalım bunu. Oo, 10 canımız oldu. Stres seviyemiz azaldı. Güzel. İyi ki kürek almışız. Hemen bir savaş. Oo, tiplere bak. Kışkırtan kadeh. En öne alacak değil mi? 22 stres. Abo. Alın siz bakayım. Sersemleyin. Güzel. Stres veren sersemledi.
Such a terrible assault will not be left unanswered.
Aa, öldü. Ha yok. Doğru. Ölümcül hasar yerseniz ölmezsiniz ama ölümün eşiğinde şu an. Bir vuruş daha yerse ölüyor. Ona bir can vermemiz lazım. Bu görev boyunca hasarı azaldı. Şöyle yapalım.
Their formation is broken. Maintain the offensive.
Pat. Tamam abi, sen bir tur daha buna can ver. Hani sersemletme direnci. O zaman ne yap? Ha, çürüme oldu. 8-7 bu da. Sana kılıçla vurayım. Engellendi. Tabanca atışı desek. Güzel. Abi ya şuna vuracak değil mi? Aa, öbürüne vurdu. Şanslıyız, güzel. Ah. Şuraya vurabiliyor musun? Vur bakayım. Nasıl yapacağız?
Mezarı vurdum. Yani yapacağım bir şey yok. Başka? Güzel. İyi ki vurmuşum. Kestik.
These nightmarish creatures can be felled.
Maceraya devam et. Sandığı açalım. Tuzak. Ne olacak? Çürüme. Tamam, hasar yemeden kapatalım. Güzel. Bakın yemediğim ödüller geri geldi ama biraz daha ucuz olarak. İnsan nefreti. İnsanlara karşı %15 hasar. Bundan ne oldu? Bu sadık kaldı. Ölümden döndü. Stresi 100 oldu ama sadık kaldı. İstiyorsanız buradan yeni adamlar alın. Alacağım ben, ekip böyle bir dolu olsun.
Our strength on youth may be spent.
Bir tur daha yapar mıyız? Bir tur daha yapalım. Yeni karakterleri göstereyim. Tavsiye edilen pozisyon. Sen şöyle yapalım. Yeni karakterleri göstereyim. Bu videoda 30 dakika olsun. Bu ortaymış. Hadi bunu yapalım. Büyük ihtimalle öleceğiz ama olsun. Nasılsa son şey. Gidelim. Bu ne? Aha. İskelet Nedim. Şaşırdı. Eğer kanı akıyorsa vahşi doğrama, adrenalin patlaması ve yargeç. Yargeç neymiş? Öne geçtin. Peki.
A powerful blow.
Cezasını ver. Bom. Cezaya bak. 3 vurdu. Nasıl ceza?
Confidence surges as the enemy crumbles.
Oo. Tamamdır. Tamam. Adamı hafife aldık.
As the field
Ona vuranlar ölüyor. O ne güzelmiş bu.
blossoms.
Arkasına bir de şövalye koyduk mu? Al bakayım sen de şunu. Sersemle. Bak düşmanı ez.
Press this advantage.
Bom.
Give them no quarter.
Bu güzelmiş ya, ben bunu tek tek başıma oynarken bunu alırım. Tank olarak. Hop. İyi, bunları hiç sevmiyorum ya. Bunlar sürekli yakıyor. Şöyle yapalım. Oo, ne güzel.
Şimdi 7 vurursan mükemmel olur ama 7 vurma gibi bir özelliğin yok. Bam. Tamam gel bakayım. Hedefi güçlendir. Yok ya. Cezasını ver yapacağım. Bu güçlüymüş. Aynen hepsi buna vuracak. Bu da hepsini öldürecek şimdi.
Their formation is broken. Maintain the offensive.
Bam. Can bas arkadaşa. Tamamdır. Isır. Oh. Kritik iyi vurdu. Vursana. Ha bendeymiş. Ez kafasını. Bom.
Continue the onslaught. Destroy them all.
Sen tek 10 vurdu. Güzel.
Ghoulish horrors.
Bir yemek yemeye ne dersin abi?
Driven into the mud.
Yemek 2 veriyor yemek. Kötü.
Heroes may indeed stalk these shadows, but yonder, glint of gold.
Evet. Etraf karanlık olduğu için canavarlar paso kritik olacak. Büyük ihtimal öleceğiz. Bom. Ha iyi. Bom. Gel abi. Bunu öldürürler ama olsun. Can bas sen, can bas. En iyisi can bas. Sen kanı akıyorsa. Bunu niye yapamıyorsun? En arkadasın. Şuna vur. Güzel. 8. O ne ya?
The abyss returns even the boldest gaze.
Şu ikisini... Ah be kaçtı. Güzel. Sen de mi ona vuruyorsun? Aha engelledi, çok iyi. Abi şunu öldürsene. Aynen. Sen de buna vur. Kanı akıyorsa. Sen de koy buna. Tük. Güzel.
Festering fear consumes the mind.
Güzel güzel güzel. Aha. Aa, korkak oldu mesela. Artık saldıramayacak. Bu kötü. Şunu öldür de öne çıksın. Aynen. Engelledi. İyi vurdum, kabul et. <laughs> Alalım hepsini.
This expedition at least promises success.
Al bakayım şunu. Kitabı. Devam.
No clemency in this place.
Korkak olduğu için öbür arkadaşlarının da psikolojisini bozuyor. Selam dostlar. Evet, şimdi cezasını ver. Bom. Şimdi sis atalım. Öne çıktı, güzel. Öne çıkması iyi oldu. Bu adam ölecek mi?
A hand's breadth from becoming unwound.
Yani öldürücü darbe vuruldu. Bunu sevmedim. Işığın eli. Vur bakayım. Ne işe yarıyormuş?
Inspiration and improvement.
Karakter niye arkaya gidemiyor? Çok cesur diye mi? Bu savaştan sonra da videoyu bitireyim. Belki iki bölüme ayırırım. Aa, yargeç güzel. Oo, en öne çekilmesi kötü oldu.
And now the true test. Hold fast or expire.
Şimdi vuralım şuna.
Aa, bu da ölümün eşiğindeymiş ya. Fark etmedim. Şu yar geç. Olmadı. Hadi be.
Injury and despondence set the stage for heroism or cowardice.
Güzel. Sen de ona vur. Tamam, güzel. Son bir can be. Son bir can.
These nightmarish creatures can be felled. They can be beaten.
Güzel. Bu da kalsın. Lahit bomboş. Videoyu da burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Belki iki videoya ayırırım ya da ayırmam. Küçük bir montaj yapabilirim. En iyi anlar diye. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.